Mersin'den herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Murat Çapanoğlu.
Merhabalar, Doktor Ergül Bolat, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı.
Bugün çocuklarımızdaki ishalden bahsedelim istedik. Çünkü ishal vücudun dengesini bozan, akut gördüğümüz, ani gördüğümüz bir tablolardan birisidir. İshal tanım olarak günlük dışkılama sayısının artması ve kıvam olarak daha sulu bir kaka yapma durumudur.
İshallerin en sık sebepleri, daha doğrusu akut ishallerin en sık sebebi virüsler, arkasında da bakteriler gelmektedir. Akut ishaller 2 haftadan erken olanlar, kronik ishaller ise 4 haftadan uzun sürenlerdir. Bugün size viral ishallerle ilgili birazcık bilgi vereceğiz.
Günlük dışkılama sayısı bir çocuğun fazlalaşmışsa, eğer buna bir de kusmalar eşlik ediyorsa, yani gastroenterit tablomuz başlamışsa, çocuğun değerlendirilmesi, susuzluk değerlerinin gerekirse bakılması ve altta yatan ishal yapacak mikrobun tespiti için bir takım tahlillerle bunun desteklenmesi gerekir. Eğer sebep bulunduysa da ona yönelik tedaviler planlanabilir. Ama en önemli tedavi çocuğun destek tedavileridir.
Akut ishallerin en sık sebeplerinin başında rotavirüs ve adenovirüsler gelmektedir. Rotavirüs genellikle Kasım-Nisan ayları arasında, adenovirüs ise 12 ayın hepsinde ishal atakları yapabilmektedir. Rota özellikle çok yoğun bir şekilde sıvı kaybına yol açtığı için o dönemlerde yoğun sıvı tedavisi uygulamak, gerekirse de hastanede doktorlar tarafından sıvının ayarlanması önemli olabilmektedir.
Beraberinde tuz kaybımız olduğu için dışarıdan vereceğimiz sıvılarda özellikle tuz, şeker dengeli sıvılar vermek daha uygun olacaktır. Bunun için eczanelerde özel tozlar bulunmaktadır. Bunlar kullanılabilir ya da evde gerçekten tuzlu, şekerli, karbonatlı bir su hazırlayıp çocuğu destekleyebiliriz. Eğer ishal çok sayıda yapıp çocuğu susuz bırakacak, halsiz bırakacak kadar su kaybı olur ise burada organlara gidecek olan sulanma azalacağı için, kan miktarı azalacağı için böbreklerde bozulmalar ya da organlarda fonksiyon bozuklukları yapabilir. Ondan dolayı gerçekten kaybettiği suyun yerine konması önemlidir.
İshal bizim için her zaman sıvı kaybının, ağır tablonun habercisi de olabilir. Her zaman masum olmayabilir. İshalde şu durumlarda hemen doktora başvurmak gerekir. Çocukta bir bilincinde bir bozulma olursa, genel durumunda bozulma, beslenmenin bozulması, göz kürelerinin çökmesi, derisinin ince şeffaf hale gelip tutup kaldırdığımızda bıraktığımızda eski haline zor dönmesi ve apatik dediğimiz anlamsız bakışların olması durumunda çok acil bir şekilde doktora başvurmak gerekir.
Eğer hafif düzeyde ise evde bir takım besin takviyeleri, diyet takviyeleri, bol su ve probiyotik destekleriyle evde tabii ki tedavi edilebilir. Fakat ağır bir tablomuz varsa sebebin bulunması ve uygun tedavinin verilmesi gelişebilecek önemli sorunlarını önlemek için önemlidir. Probiyotik içeren besinler, yoğurt, kefir gibi ya da ishalin kıvamını arttıracak muz, patates, pirinç gibi besinler, özellikle de bol su Ve tuzlu ayran şeklinde bir destek verilebilir. Ama çok sayıda ishal yapıyorsa mutlaka destek alınmalıdır.
İshal daha çok fekal oral dediğimiz, yani ağızdan ya da başka gaytaya temas oluşabilmektedir. Onun için çocuklarımızı korumak için el hijyenine dikkat etmemiz, sık sık elleri yıkamamız, bir de tükettiğimiz suların temiz olduğuna emin olmamız gerekmektedir.
Geleceğimizin sağlığı için her zaman yanınızdayız. Mutlu günler dileriz.